Fizik dünyasından herkese merhabalar. Bu derste kondansatör ya da sığa, sığaç dediğimiz, sığaç isimlendirdiğimiz kapasitans, sığaç, sığa, kondansatör konusuna bir giriş yapacağız. Kondansatör ya da sığalar, biraz önce söylediğim gibi kapasitörler aslında elektrik yükünü depolayan araçlardır. Yani biz bunu birçok elektrik devresinde çok çok yaygın olarak vazgeçilmez bir devre elemanı olarak karşımıza çıkıyor. Radyo alıcılarında, güç sağlayıcılarda filtreme, araba ateşleme sistemlerinde flash, elektrik flash, yani fotoğrafta flash olarak kullanma gibi en yaygın olanlardan bahsedelim ama elektronik devrelerin vazgeçilmez bir elemanıdır. Aslında kondansatör yapımı, kondansatör dediğimiz şey, sığaç dediğimiz şey iki yüklü cisimden başka bir şey değildir. Yani iletken iki yüklü cisim bir kondansatördür, bir sığaçtır, bir sığadır. Biz daha çok böyle bir cisim yerine plaka kullanıyoruz. Onun için levhalar ya da plakalar sistemi olduğunu daha çok yaygın olan kullanımı o şekildedir. Ama artı ve eksi yüklü iki cismin yan yana getirilmesiyle oluşan sistem bir kondansatör olduğunu da hatırlayalım. Sığanın tanımına gelince tabii ki bir kondansatörün sığası C, daha çok İngilizce harf C ile ifade ediliyor. Yükün o iletkenlere uyguladıkları potansiyel farkının oranı olarak tanımlanıyor. Yani biz bir iletkene uyguladığımızda, levha tabii bu iletken levha uyguladığımızda uyguladığımız gerilimin biriken yüke oranı o sistemin sığası olarak tanımlanıyor tabii ki. Tabii sığa birimi farad'tır. Farad bu manada C, Q'nun birimi Coulomb, V'nin birimi volt olduğu için Coulomb bölü volt'tur. Ama farad birimi çok büyük bir birimdir. Dolayısıyla devrelerde mikro ya da pikofarad olarak kullanılması yaygındır. Çünkü farad birimi çok büyük bir alan, 1 metreye 1 metrelik bir levhanın 1 metre mesafesindeki gerilimine 1 volt verdiğimiz zaman büyük bir değer elde ediyoruz. Bu bir farad oluyor. Tabi sığa yine pozitif niceliktir, negatifliği yoktur. Eksi 10 sığa diye bir şey yoktur. Pozitif bir niceliktir.
Bir kondansatörün sığası normal şartlarda sabittir. Bundan sonraki bazı derslerde sığanın nasıl değiştiğini, dielektrik ortamlarla nasıl değişebileceğini ya da levhalar arasındaki mesafeye göre nasıl değiştiği üzerinde duracağız. Ama normal şartlarda sığa sabittir. Değiştiremezsiniz. Yani siz aslında sığa bir kondansatörün yük depolama kapasitesi olduğu için yani biz yük depolaması ne kadar büyükse sığa büyük, ne kadar küçük o kadar sığa küçük diyebiliriz. Burada önemli olan nokta şu: siz sığa her ne kadar C eşittir Q bölü delta V verse de siz yükü arttırarak ya da gerilimi arttırarak, azaltarak bir sistemin veya sığanın, bir kondansatörün sığasını değiştiremiyorsunuz. Kondansatörün sığası bir sonraki derste belki gösterebiliriz. Farklı, yani aradaki ortama, yüzeyinin alanına ve devre arası mesafeye bağlı. Siz yani yükü ne kadar arttırırsanız arttırın ya da azaltırsanız sığayı değiştiremiyorsunuz. Sığa sabit. Onu da hatırlayalım. Peki paralel levha kondansatörün nasıl iş çalışıyor? Nasıl biz sığa oluşturuyoruz? Kısaca ondan bahsedeyim. Şimdi her iki bir plaka, şöyle bir plaka olsun. Önce tabii yüksüz. Biz bunu bir üreticiye bağlıyoruz. Üreticiye bağladığımızda olay ne oluyor? Yani şu an başlangıçta yüksüz, şu an yüklü hali göstermiş ama en son hali bu. Yüksüzken şimdi biz önce negatiften başlayalım. Daha sonra pozitifteki iletken mantığı da aynı. Ne oluyor? Siz bir üretece bağladınız. Şimdi burada yük yoktu. Burada büyük bir potansiyele bağlamış olduk. Dolayısıyla telle levha arasına bir elektriksel alan uygulanmış oldu. Yani biz burada telle levha arasında hem pozitif hem de negatif kısmında, hem negatif hem pozitif kısmında bir elektriksel alan oluşturduk. Şimdi şöyle düşünün. Elektriksel alan artıdan eksiye doğru. Yani elektriksel alan uyguluyoruz. Bu elektriksel alan buradaki elektronlara bir kuvvet uyguluyor. Bu kuvvet, elektriksel kuvvet bu şekilde, elektriksel alan bu şekilde olduğu için elektriksel elektronlar tam tersi yönde bir kuvvetle itilmeye başlıyor. Artıdan eksiye doğru bir elektriksel alan var.
Elektronlara uygulanan kuvvetle elektronlar harekete geçiyor ve negatif levhaya doğru elektronlar hareket etmiş oluyor. Bu elektronun hareketi ta ki şu iki nokta arasındaki potansiyel farkı sıfır oluncaya kadar devam ediyor. Aynı mantık burada geçerli. Yani siz burada oluşturan elektriksel alanla buradaki elektronları pozitif yüke doğru hareket ettiriyorsunuz. Ta ki iki nokta arasındaki potansiyel farkı sıfır oldu. Bu hareket o ana kadar, yani sığanın burada negatif yük birikmesinin, burada da negatif gittiği için pozitif yük birikmesinin oluşmasıyla bir sığa elde edilmiş oluyor. Dolayısıyla bu şekilde bir çalışma prensibine sahip. Evet, yalıtılmış bir kürenin sığasını nasıl hesaplayacağız? Yarıçapı A olan bir yüklü iletken küre düşünelim. Aynı merkezli yarıçapı sonsuz olan bir iletken içi boş yüksüz küre ile bu yüklü kürenin bir sığa oluşturduğunu kabul edelim. Yani bu kürenin sonsuzda bir tane kabukla sarıldığını, oranın potansiyeli sıfır olduğunu kabul edelim. O zaman bu kürenin potansiyeli nedir? Tabii ki sonsuzdaki potansiyel sıfır olduğu için sığa, bu kürenin sığası C eşittir Q bölü delta V ile bulacağız. Burada yükü değiştiremiyoruz. Yük aynı. Buradaki kürenin potansiyel farkı neye eşittir? Tabii kürenin potansiyel farkı önceki derste de söylemiştik. KQ bölü A'ya eşitti. Delta V yerine KQ bölü A yazarsak bu oranlardan elde ederiz ki bir kürenin sığası, bakın, R bölü KE'ye eşit. Yani kısacası 4pi epsilon 0 kaydı açılım yaparsak 4pi epsilon 0 A'ya eşit. R yarıçap ama bu toplam yarıçap A olduğu için A geliyor. Yani burada enteresan olan şu, bu sabit sayı epsilonda dielektrik sabiti, A da kürenin yarıçapı. Yüklü bir kürenin sığası potansiyelden bağımsız Sadece ve sadece yarıçapına bağlıdır. Peki eğer bu küreyi B yarıçaplı eksi Q olan bir kabuk sardığımızı kabul edelim. Bu durumda sığa ne olur? Yani biraz önceki sistemde bu Q yükü sonsuzda bir kabuk vardı. Bu sonsuzda değil de belli bir B mesafesine indirirsek ne olur? O zaman yine delta V'yi bulmamız gerekiyor. C eşittir Q bölü delta V olduğundan. İşte iki nokta arasındaki potansiyel farkını biz tabii ki potansiyel farkı elektriksel alan çarpı dr bağıntısından bulmamız gerekiyor. Burada K elektriksel KQ bölü tabii bir R kare olduğu için B'den A'ya bu işlemi yaptığımızda bu kabukla yük arasındaki potansiyel farkını buluyoruz. Bunu yerine yazdığımızda böyle bir sistemin sığasında Q bölü delta V'den AB bölü BA, B eksi A'nın K ile çarpımıyla eşit olduğunu söyleyebiliriz. Peki paralel levhalı levhanın sığası neye eşit? Sığa evet C eşittir Q bölü delta V demiştik ama aslında sığanın siz biraz dersin başında söylediğim gibi sığayı yükü arttırarak azaltarak ya da uygulanan gerilimi artarak azaltarak değiştiremiyorsunuz. Peki neye göre değiştiriyorsunuz? Şimdi burada levhaların yük yoğunluğu sigma Q bölü A olduğu için, yani alana göre yük dağılımı olduğu için burada biz yükü böyle bir levhanın içindeki elektriksel alanının E sigma bölü epsilon 0 olduğunu daha önceden söylemiştik. Burada sigma yerine yazdığımızda ve iki levha arasındaki potansiyel fark elektriksel sabit olduğu için delta V E çarpı D olduğu için bunun yerine yazdığımızda C eşittir Q bölü D'den bu delta V yerine yazıyoruz. C'nin epsilon 0 A bölü D olduğunu buradan görebiliriz. Yani kısacası yüklü iki levhanın sığası epsilon 0 A bölü D'ye eşit. Yani siz A'daki ortamın dielektrik katsayısıyla doğru orantılı, alanla levhanın alanlarıyla doğru orantılı, aradaki mesafeyle ters orantılı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, silindir bir kondansatörün sığası neye eşit? Benzer şekilde yüklü cisim kabuğu arasındaki sığayı bulmuştuk. Şimdi silindirin bir tane içinde yüklü bir silindir var. Dışta bir silindir kabuk var. Eksi Q yüklü. Bu iki sistemin sığası nedir? Tabii ki Burada silindirin burada yük yoğunluğunun lambda bölü lambdanın Q bölü L boya göre tabii boyacı yük yoğunluğunun lambdanın Q bölü L olduğunu da hatırlatıyoruz. Sığa yine Q bölü delta V olduğundan biz burada delta V'yi bulmamız gerekiyor. Delta V ikisi arasındaki potansiyel farkı yarıçapı A ve B olan benzer şekilde potansiyel farkı integral E çarpı delta R'ye eşitti. Burada E'yi biz işte yazdığımızda ve integral aldığımızda kısacası potansiyel farkını eksi 2K lambda ln B bölü A olarak buluyoruz. Bunu lambda Q bölü L'den lambdayı kaldırır yerine korsak ve C eşittir Q bölü delta V'de bunu yerine yazarsak böyle bir silindirin sığasının L bölü uzunlukla doğru orantılı olduğunu, 2K sabit sayı bu, B bölü A ile ln ile de ters orantı olduğunu söyleyebiliriz. Tabi bu Gauss yüzeyi seçerek Gauss yani potansiyel farkı ile elektrik arasındaki ilişkiyi yazarak bu işlemi gerçekleştirdik. Burada gaye sayı bulmak için Q belli aslında. Sadece delta V'yi bulmak. Delta V'yi de farklı yollarda da bulabilirsiniz. Şu anki bulduğumuz yol bu şekildeydi. Evet. Bundan sonraki dersimizde ise kondansatörlerin devre elemanı kullanımı, seri ve paralel bağlanması ve onunla ilgili durumları inceleyeceğiz. Herkese iyi günler.